Okul koridorundaydık. Karşımızda iki afiş vardı. Seda ile yan yana durduk. Bir süre sadece baktık. Sene sonu partisi, DJ, havuz başı dans, sınırsız eğlence. Kitap kampı, sessizlik, yıldızlar ve gece yürüyüşü. Seda kaşlarını kaldırdı. Partiye kesin o popüler tayfa gidecek. Özellikle çocuklar. Hepsi orada olur. Ben de omuz silktim. Ve biz orada olsak muhtemelen kimse fark etmez. Seda başını eğdi. O yüzden kamp daha mantıklı. Başımı salladım. Dur, numarayı yazayım. Kamp için bilgi alırız. Akşam bilgisayarımda ders çalışıyordum. Ama aklım başka yerdeydi. Kitap kampı. Hani şu panodaki afiş. Telefonumu elime aldım. Rehberime yeni eklediğim numarayı buldum ve yazdım. Merhaba, ben de organizasyona katılmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? 5 saniye sonra cevap geldi. Merhaba, ben Mert. Parti için rezervasyonları ben alıyorum. Acaba ilk olarak isminizi alabilir miyim? Ne? Parti mi? Nasıl ya? Yanlışlıkla kitap kampı yerine okulun en büyük partisinin numarasını mı aldım? Şimdi ne yapacağım? Düşün Yelda, düşün. O an aklıma bir isim geldi. Ortak seçmeli dersten. Dans kulübünde olan, güzel, dikkat çekici Esra. Birden ismim Esra diye yazıverdim. Anında cevap geldi. Dans okulundaki Esra mı? Bir saniye durdum ve sonra yazdım. Evet ve hemen yanıt geldi. O halde partide görüşmek üzere. Zaten seninle tanışmayı çok istiyordum. Ekrana sadece bir gülücük emojisi bıraktım. Mesajı gönderdiğim anda pişman oldum. Ben ne yaptım? Ertesi gün okuldaydım ama normal bir gün gibi geçmedi. Mert'i her gördüğümde saklandım. Kendimi suçlu hissediyordum. Sanki yanlışlıkla bir soyguna karışmış gibiydim. Okul çıkışıydı. Kapıya yönelmiştim ki Mert'i gördüm. Kalabalığın içinden sıyrılmış, bana doğru hızlıca geliyordu. Hiç düşünmeden kendimi çöp tenekesinin arkasına attım. Az sonra etraf sessizleşti. Tam çıkacaktım ki "Yelda" diye bir ses duydum. Başımı kaldırdığımda bizim sınıftan Arda'yı gördüm. "İyi misin? Çöpün arkasında ne yapıyorsun?" diye sordu. Dona kaldım. Sonra saçma sapan bir şey söyledim. Ayağım kaydı da düştüm. Arda bir süre baktı. İnanmadığı yüzünden belliydi. Ama bir şey demedi. Sadece başını sallayıp uzaklaştı. Ben mi? Çöp kutusunun arkasında utancımla baş başa kaldım. Ertesi gün sanat tarihi dersindeydim. Birden yanıma Esra oturdu. Bir anda yutkundum. Hani parti için WhatsApp'ta Mert'le konuşurken adını yazdığım Esra var ya, işte o. Bana döndü. "Merhaba," dedi. Yine o tanıdık his. Suçluluk. Gözlerimi kaçırdım. Başımı öne eğdim. "İyi misin acaba?"
Diye sordu. Evet, dün pek uyuyamadım da dalmışım. Çok pardon, dedim aceleyle. Esra hafifçe güldü. Tanışamadık seninle. Ben Esra. Memnun oldum Esra. Ben de Yelda. Bir an sessizlik oldu. Sonra içini çekti. Bu dersi hiç sevmiyorum ve galiba bu sene kalacağım. Hemen atıldım. Eğer istersen seni kütüphanede çalıştırabilirim. Anlamadığın yerlerde birlikte bakarız. Esra gözlerini kocaman açtı. Sonra gülümsedi. Çok iyisin, süper olur. Gülümsedim ama içimde fırtına koptu. Artık onunla tanışmıştım ve ona yardım ediyordum. Ama ya bir gün Mert'le onun adına konuştuğumu öğrenirse biterim. Dersten sonra kütüphaneye geçtik. Birlikte çalıştık, notlara baktık, konuları tekrar ettik. Bir süre sonra Esra kalemi bıraktı. Tamam ya, artık beynim sulandı. Sen öğretmen olsan efsane olursun. Hadi kalk, bir hamburgeri hak ettin. Şaka yapıyorsun. Hadi kalk, ben ısmarlıyorum. Hamburgercide karşılıklı oturuyorduk. İlk ısırıktan sonra konuşmaya başladık. Beni hep havalı sanıyorlar ya, aslında hiç öyle değilim, dedi Esra. İnsanlar sadece dış görünüşe bakıp aslında hiç tanımadıkları kişileri hemen yargılıyor, dedim ben de. Seninle konuşmak çok iyi geldi. Bana da, dedim ve birlikte gülümsedik. O an içimden geçen tek şey şuydu. Keşke ona yalan söylememiş olsaydım. Çünkü artık bir arkadaş kazanmıştım. Ama aynı zamanda bir sır saklıyordum. Ertesi gün Esra ile koridorda yürüyorduk. O sırada karşıdan Mert geldi. Bize doğru yürüyordu. Ama özellikle Esra'ya baktı. Merhaba Esra, hafta sonu partide görüşürüz, dedi ve ardından gülümseyerek hızla uzaklaştı. Esra birden durdu. Bu çocuk kim ya? Beni tanımıyor ama son zamanlarda sürekli selam veriyor. Şimdi de utanmadan hafta sonu partide görüşürüz diyor. Sonra kaşlarını çattı. Şimdi gidip soracağım ona nereden tanışıyoruz diye. Tam arkasını dönmüştü ki kolundan tuttum. Esra dur, lütfen gitme. Ben her şeyi anlatacağım. Şaşkınlıkla döndü. Nasıl yani? Bahçede bankta oturduk. Kalbim küt küt atıyor, ellerim titriyordu. Sustum. Bir süre konuşamadım. Sonra başımı eğdim. Ben bir hata yaptım. O gün kitap kampı için mesaj atacaktım ama yanlışlıkla sene sonu partisinin numarasına yazdım. Esra gözlerini kıstı. Sessizce dinliyordu. Kim olduğumu sordular. Ben de senin adını verdim. Çünkü ben oraya ait değilim. O partinin havasına, insanlarına, ben onların arasında sırıtıyorum. Sense, sen tam onlara göresin. Gözlerim doldu. Ağlamamak için başımı öne eğdim. Sesim titriyordu. Kendim gibi olup da kabul edilmedim hiç. O yüzden o gün sadece fark edilmek istedim. Esra sessizce baktı. Sonra dudaklarını araladı. Başkası olsaydı çok kızardım. Ama seni tanıyorum artık. Böyle bir şeye ihtiyacın yok. Kendine güvenmelisin. Gerçekten. Çok güzel bir kızsın. Hayır değilim.
Diye bağırdım ve hızla oradan uzaklaştım. O hafta okula gitmedim. Yüzünü görmeye cesaret edemedim. Esra bana sürekli mesaj attı. Ama hiçbirine cevap vermedim. Cumartesi. Büyük partinin olduğu gün geldi. Ben mi? Evdeydim. YouTube'da video üzerine video izliyordum. Tüm günü unutmaya çalışıyordum. Ta ki o mesajı görene kadar. Kanka acil bize gelmen gerekiyor. Evde çok kötü bir şey oldu. Mesajı okuduğum gibi fırladım ve Esra'nın evine doğru koşmaya başladım. Esra'nın evine geldiğimde nefes nefeseydim. Zili çaldım. Kapıyı annesi açtı. Ciddi bir ifadeyle bana baktı. Merhaba Nurcan Hanım. Esra'yı görebilir miyim? Üst katta seni bekliyor. Sesi ciddi, hatta hafif gizemliydi. Kalbim daha hızlı atmaya başladı. Merdivenleri hızlıca çıktım. Esra'nın odasının kapısını açtım. Odada Esra vardı. Yanında takım elbiseli bir adam, saçları kusursuz yapılmış bir kadın duruyordu. Hepsi bana bakıyordu. Esra sırıtarak konuştu. Merhaba Yelda, ben senin stil danışmanın Esra. Sonra yanındaki adama döndü. Bu beyefendi kişisel moda koordinatörün. Artık saç tokana kadar o seçecek. Daha sonra yanında duran hanımefendiyi eliyle gösterdi. Bu hanımefendi ise şehrin en iyi kuaförü. Ellerinde sihir var. Ben hala ne olduğunu anlamamıştım. Heyecanla sordum. Neye hazırım? Üçü aynı anda cevap verdi. Seni baştan yaratmaya. İlk olarak Naz Hanım saçlarımı yapmaya başladı. Saçlarımı hızlıca tarıyor ve şekillendirmeye çalışıyordu. Arada dayanamayıp söylendim. Ay, acıdı. Naz Hanım gülerek, Yelda'cığım biraz sabır lütfen, güzellik kolay değil, dedi. Esra da yanımdaydı. Kanka dayan, çok güzel olacak, gerçekten sabırsızlanıyorum, dedi gülerek. Naz Hanım saçıma bigudiler takarken, şimdilik bu kadar, şimdi seni Berke Bey'e devrediyorum. Sonra saçlarını açacağız, dedi. Berke Bey bana baktı, gülümsedi. Yelda, çok zarif bir fiziğin var. Bu gece için birkaç kombin hazırladım. Hangisini istersen giyebilirsin. Kızardım. Başımı eğip kıyafetleri aldım. Tam yan odaya geçerken Naz Hanım peşimden seslendi. Dur ben de geliyorum, saçlarını orada açarız. Beraber odaya geçtik. Berke ve Esra dışarıda kaldı. Esra fısıldadı. Berke, çok heyecanlıyım. Berke kıkırdadı. Ben de. O sırada Naz Hanım tekrar içeri döndü. Yelda Hanım şimdi gelecek. Berke ve Esra aynı anda hazırız diye bağırdı. Naz Hanım kapının arkasından seslendi. Yelda, artık gelebilirsin hayatım. Kapıyı açtım. Odaya bir adım attım. Berke Bey'in ağzı açık kaldı. Telefonu elinden kayıp yere düştü. Yelda, sen muhteşem olmuşsun. Esra heyecanla gözlerini kırpıştırdı.
Kanka, bu sen misin? İnanamıyorum. Yok yok, bu başka biri. Sen olamazsın.
Naz Hanım ellerini birleştirdi. Hayatımda gördüğüm en güzel kızlardan biri oldun. Gerçekten çok etkileyici. Hiçbir şeyden haberim yoktu. Dona kaldım. Sonra bir anda koşarak Esra'nın odasındaki boy aynasına baktım. Gözlerim doldu. Gülümsedim ama dayanamadım.
Mutluluktan ağlamaya başladım. Esra heyecanla yanıma geldi. Elini omzuma koydu. Kanka, lütfen ağlama. Hadi hazırlan, parti zamanı. Heyecanla gözyaşlarımı sildim. Ne partisi? Ben rezervasyon yaptırmadım ki. Esra mutlulukla göz kırptı. Onu ben ayarladım. Merak etme. Partinin olduğu mekana vardığımızda müzik, kahkahalar ve ışıklar her yere yayılmıştı. Esra ile kalabalıktan biraz uzak bir köşeye geçtik. Esra gülümseyerek bana döndü. Kanka buraya sadece okulun bitişini değil, senin dönüşünü kutlamaya geldik. Hadi artık kendine gel. Kıpırdanmaya başladım. İçimden saydım. 1, 2, 3 ve o anda müziğe bıraktım kendimi. Esra ile birlikte dans etmeye başladık. Zaman durmuş gibiydi. Gerçekten eğleniyorduk. Derken yanımıza Mert ve okulun en havalı çocuklarından biri olan Ali geldi. Mert Esra'ya yaklaşıp sordu. Merhaba Esra, size katılabilir miyiz? Esra gülerek, tabii ki, dedi. Dördümüz birlikte dans etmeye başladık. Deliler gibi eğleniyorduk. Parti bitiminde çıkışa doğru yürürken Ali bana döndü. Yarın müsaitsen bir kahve içelim mi? Seni gerçekten tanımak istiyorum. Mert hemen araya girdi. Kanka ayıp ediyorsun. Biz de Esra'yla gelelim ama. Olur mu? Ali hafif utandı. Tabii, eğer Yelda da isterse. Gülümsedim. Neden olmasın? Mert tekrar döndü. O zaman yarın buluşuyoruz. Esra, seni ararım. Esra kaşlarını kaldırdı. Sakın arama. Mert durakladı. Neden ki? Esra toparlamaya çalıştı. Telefonlarımızı değiştirdik de artık o numara Yelda'nın. Ben sana kendi numaramı veririm. Çocuklar şaşkın şaşkın bize bakarken biz Esra ile göz göze geldik ve gülmeye başladık.